Sağlık Bakanlığı koronavirüsün yayılmasını engellemek için vatandaşlara evde kalın uyarısı yapıyor ve başlatılan kampanyaya da tanınmış isimler de evde kal şeklinde mesajlar vererek destek oluyor. Kampanyaya destek olan son isimse Gülben Ergen oldu. Sevilen şarkıcı sosyal medyasından paylaştığı görüntülerle e, söylediği İnan Güzel Yarınlara şarkısıyla umut ve ışık oldu.
Evde otur, sokağa çıkma. Bu da gelir geçer, unutma. Neleri aştı bu dünya. Korkma sakın, sakın korkma. Annenin babanın yanında, eşinin dostunun varlığıyla. İnan güzel yarınlara. Korkma sakın, sakın korkma. Evde otur, sokağa çıkma.